Bugün sizlerle tır oyunu oynuyoruz. Sür diyeceğim. Şimdi süreceğim. Hop, modifiye ettim tırı. Çok güzel modifiyeli. Harita yüklensin bakalım. Hop. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Heh, yüklendi. Oyun sesi kısık, az açayım. Heh, bu kadar yeter. Oyunun sesi gitti ama. Neyse, sessiz oynayalım. Dıt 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 dıt. Donma olabilir arkadaşlar İlk başta. Ondan özür dilerim. Hangi iş yapsam? Hangisini yapsam? Camı yapayım. İş almak istiyorum. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar. Hop. Heh, şimdi hop. Şimdi kamyonumuzu alalım. Ay şey, kamyon diyorum. Yükümüzü. Geri. Hop, geriye gidiyorum. Geri, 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 geri. Hop. Yükü alamadım ya. Yandan geçiyor hep. Dıt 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 dıt. Bu sefer de çok yan. Çıldıracağım şimdi. Şimdi ben yapacağım bu işi. Dur, dur, dur. Şimdi ben yapacağım bu işi.
Dön dön. Sonsuza dönüyor resmen. Oldu. Ay, yüklendi. Şimdi gidebiliriz. Mesela kırmızı kırmızı. Tır da kırmızı, yük de kırmızı. İçeri gir. Işık. Bu değil. Hoppa. Çıksın ışık açık. Heh. Şimdi oldu. Hoppa. Korna korna. Hadi size birader geçin. İndirmeyin beni arabadan. İniyorum ben. Şimdi göstereyim ben size gününüzü. Yürüsene birader, yürü yürü. Yürü. Allah Allah. Ses seda yok. Hadi senize. Benden günah gitti. Öbür şeritten gideceğim artık. Çarparsak da çarpalım artık. Ben de çekici çağırırım. Video izleyip. İşte çarpmadan tereyağından kıl çeker gibi geçtim buraya. Şimdi dümdüz gitmek lazım. Allah! Haritaya bakıyordum ya. Gelme. Kamyon, tır, otobüs. Hangisiysen. Dur ben bir geçeyim ya. Dur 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 hop. Sağ. Hemen gidelim. Yükümüzü vermeye. Şöyle arttırayım şurada. Kendisi. Artık ben tıklamıyorum. Kendisi tıklamıyorum. Kendisi artıyor.
Aha çarptım. Scania 2009'la gidiyorum. Şuradan iç kabinin ışıklarını açsam mı acaba? Oh güzel oldu ya. Biraz parlak ama. Bak alttan da kırmızı ışık çıkıyor. Ah, aha kaza yapacaktım. Aa, çimen yoldan gidiyorum. Aa, çimen yol. Hadi arkadaşlar kanalımızı 1000 abone yapalım. Kesinlikle 1000 abone olmayabilir. Şu an kaç abone? En son baktığımda 52 abone. Hadi onu 1000 abone yapalım. Güzel olmaz mı? Aha, ters şeritte girdim. Aa, yavaşlamam lazım. Fren. Heh. Şurada. Heh, 58 ile gidiyorum. Birazcık da dışarıdan süreyim. Aa, toz duman olmuş arkası. İki tane koltuk. Yatak var. Aha çekebilir. Kamyonun arkasına çarpacağım. Çarptım. Ondan ceza yiyeceğim şimdi. Şöyle süreyim biraz ya. Heh. Dışarıdan da sürülmeye gelmiyor. Hep başka yönlere gidiyor. Çeviriyorum. Çok fena gidiyor.
Hop. Ya ne yapıyorsun birader ya? Koca kamyon var önünde, görmüyor. İnsan bir kornaya falan basar bari. Ya, şu kamyonun penceresini açıp bağırayım şu adama. Açıldı pencere. Ey birader. Oho gitmiş. Camı kapatayım. Soğukluk geliyor. Azıcık açık dursun şu. Heh. Az açık dursun. Orada da az açık. Burada da az açık. Hop. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim. Daha güzel bir tır almaya çalışacağım artık. Param çok biriksin. Scania'nın bir tane daha tırı var, çok güzel. Onu almak istiyorum. Ama o da 30 binlerdi galiba. 36 mı ne? Unuttum. Şurada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, video bitti. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.